Hocam size bir soru sormak istiyorum. Diksiyon ile ilgili olarak bir diksiyon eğitimi almak ne demektir? Diksiyon eğitimi nasıl bir içeriğe sahiptir?
Diksiyon doğru, güzel ve etkili söz söyleme sanatıdır. Burada her şeyden önemlisi doğru kısmıdır. Çünkü dilimizi doğru kullanmak hepimizin sorumluluğudur. Dersimize diyafram egzersizleriyle başlıyoruz. Doğru soluk almayı öğreniyoruz. Sonra sesimizi en doğru şekliyle nasıl çıkarmamız gerektiğini öğreniyoruz. Yeryüzünde hiçbir dil tam olarak yazıldığı gibi söylenmez. Peki Türkçenin kuralları nelerdir? Bunlarla devam ediyoruz. Sonra sesli harfler. 8 sesli harf var, 46 ses var. A ama hangi A? Uzun, kısa, açık, kapalı. Bütün sesli harflerin fonetiğini inceliyoruz. Sonra tabii ki tekerleme okuyoruz. Hem çok önemli hem de eğlenceli egzersizlerdir. Devamında kelimeleri inceliyoruz. Toplumda yanlış kullanılan o kadar çok kelime var ki hem anlam olarak hem de harfleri doğru düzgün yerlerde kullanmamız çok önemli. Ayrıca kelime dağarcığımızın zengin olması da çok önemlidir. Bunları inceledikten sonra cümle konusuna geçiyoruz. Ulama, vurgu, tonlama, ezgi, cümle kalıpları üzerinde çalışıyoruz ve hepsini birleştirip uygulamalar yapıyoruz.
İkinci bir soru olarak diksiyon eğitimini sizce kimler alması gerekir?
Diksiyon eğitimini yaşı, mesleği, eğitim durumu ne olursa olsun herkes almalıdır. Böylece hitabet yeteneğinizi artırır, topluluk önünde çok daha rahat konuşabilirsiniz.
Öncelikle merhabalar hocam. Size başka bir soru daha yöneltmek istiyorum. Daha önceki animasyonlarımızda olduğu gibi. Bu sorum da şöyle. Diksiyon eğitimi alanla almayan arasında herhangi bir fark var mıdır? Diksiyon eğitiminin hayatımıza, iş yaşamına herhangi bir katkısı söz konusu mudur?
Diksiyon eğitimi alan ve almayan kolaylıkla ayırt edilebilir. Bunun en basit örneği şudur. Biri mesleğimi sorduğunda ve ben diksiyon öğretmeniyim dediğimde hep aynı tepkiyi alırım. Belli oluyor zaten. Demek ki diksiyon eğitimi herkes için çok değerlidir. Peki ne işimize yarar? Her şeyden önce doğru iletişim kurmamızı güçlendirir. Sözlü iletişim, sözsüz iletişim, yazılı iletişim ve her şeyden önce de evin içinde, ailenin içinde çok güçlü, çok etkili bir iletişimin olması şarttır. Devamında toplumda gördüğünüz saygıyı artıracaktır. Meslekte başarı elde edersiniz, öne çıkarsınız, tercih edilirsiniz. Hangi meslek olursa olsun. Ayrıca ikna kabiliyetiniz de artacaktır. İnsanların gözlerine bakarak, ağzınızı yeterince açarak, nefesinizi ve sesinizi etkin kullanarak doğru kelimelerle çok net ikna edebilirsiniz.